Ama şimdi Kur'an'da var deyince tabii şimdi ona inanmak lazım demek zorunda kalıyor. İnanınca da yorum geliyor. Nerede bu? Düşünüyor, düşünüyor. Ya diyor bu Çinliler diyor ya. Çinliler var ya diyor. Set de var Çin'de. Ne setti o? Çin Seddi. O Zülkarneyn Seddi değil ki. Şimdi Kur'an-ı Kerim demin okuduğum ayetlerin lügat manası verdim size, tek tek meallere bakın. Çin Seddi demirden mi yapılmış? Çin Seddi'nin efendim iki dağın arası mı? Dümdüz yer, git de git kaç kilometre ya o? İki dağın arası doldurulmuş demir parçasıyla üstüne bakır dökülmüş bir set olaraktan Çin Seddi'yle ne alakası var? Peki onu bıraktık. Çinliler tamam 1 milyar Yecüc Mecüc gibi. Ben de diyorum bu Çinliler Yecüc Mecüc gibi. Ama gibi demek o demek değil ki. <laughs> Yecüc Mecüc gibi yani. Fakat şimdi bunlar Kur'an'da diyor ki Rabbimin vaadi gelince seddi parçalayacak diyor. Peki bu Çinliler orada sıkışıp kaldı, dünyayı gezemiyorlar mı? Şimdi istedikleri yere gidiyorlar. Dünya neresine gitsen Çinli var. Uçak var, gidiyorlar, geliyorlar. Peki bu ayete göre Rabbimin vaadi gelince set parçalanacak, bunlar çıkacak diyor. Bunlar zaten şimdiden çıkmış. Yani şimdi bir şey konuştuğun zaman Kur'an'la çelişmeyeceksin. Kur'an'ı millete anlatayım, inandırayım derken bir şeyler uydurmayacaksın yani. Efendi babamız Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi bu işte çok karşı çıktı. O zamanki büyük alimlerden birisi Sebilür Reşat'ta yazı yazıyor. Osmanlı dergisi Sebilür Reşat meşhur dergide. O mübarek adam çok da alim ama işte milleti işte şey diyeyim diye demek, inandırayım diye gitti, Çin Seddi dedi. Efendi Baba da Ali Haydar Efendi Hazretleri Kaddesallahu aleyhi ne melazımcılık yapmaz. Onun da hep tabii arkadaşlara, o hepsinden yaşlıydı hem ilimde hem yaşta. Fakat o zatı sonra çağırtmış. Yani bir görüşelim bu konuda falan. Bu sefer neyse Bahattin abiden ben dinlemişim, oğlundan. Allah selamet versin, yaşıyor. Hafız abi diyoruz ona. Diyor, geldi diyor o hoca efendi, o zaman büyük bir alim tabii o da. Babam diyor, efendi babamız tabii odayı aldı falan. Fakat efendi baba tabii hiddetli insan. Hemen yani hoş geldin, buyur bir kahve. <laughs> Ya sen nasıl buna sen Çin Seddi diyorsun ya? Bu ayetleri nasıl sen böyle mana veriyorsun falan derken kapıyı da kilitledi diyor. Biz dedik tamam Allah Allah, içeride neler olacak belli değil. Efendi baba adama dayak da atar yani hiç. Ya Kur'an'ı doğru anlayıp anlatmakla mükellefiz. Şimdi anlamadığın şeyi anlatmaya lüzum yok zaten. Ama Çin Seddi dediğin zaman da burada ayetleri okuyorum sana. Bu demirden mi yapılmış? Yok. Bu iki dağın arası mı? Yok. Bunun arkasındakiler tıkandı kaldı mı? Yok. Rabbimin vaadi geldi mi? Yok. Gelmedi Rabbinin vaadi, daha kıyamet mi koptu? Yecüc Mecüc ne zaman çıktı ki? Peki bunlar çıkıyor seddin arkasından. Nasıl olacak bu ayet ya? Rabbimin vaadi gelince cealehu dekka. O zaman Rabbim parçalayacak diyor.